Tam teklif ederken çocuk gelir, gelince evet şaşırıyorsun. Evet, buyurun.
Ve eğer senin için de uygun bir vakitse...
Nereden patladı? Doğalgaz.
Adam o kadar gerçek ki ben hakikaten bir koku aradım yani.
Arkadaş.
Vallahi korktum. Gaz olabilir evde çünkü.
Salaklaşma lütfen. Dön kıza, tekrar vuruyorsun. Sen bu arada bu arada sen her yeri kokluyorsun.
Yüksek, Cihan yüksek sesle.
Yerleri, merleri, arkadaşımın üstünü, kızımızı her yeri kokluyorsun. üç, iki, bir gel.
Kaliteli. Eğer senin için de uygun bir vakitse...
Çığlık.
Hayır bağırma.
Ner Nereden patladı ya?
Kimsin birader sen? Kim bu? Yellos beni aldatıyor muydun?
Hayır canım.
Hayır canım dedi, konuyu kapattı. Aa, o zaman tamam.
Arkadaşım.
O zaman tamam.
Arkadaşım sorsanıza nedir diye.
Nedir bu gaz olayı?
Kimsin sen?
Arkadaşım ona sormuyorsun.
Böyle dön, böyle böyle dön. Cihan böyle gel abi, buraya dön.
Cansu sen sorsana. Ulan tam ekli, ev, evlenme teklif ediyordu geldi.
Sordum.
Arkadaşım sen de bahaneyle evlenme teklifini iptal et hemen. Evet.
He.
üç, iki, bir gel koklayarak.
Eğer senin için de sıkıntı olmazsa...
Nereden patladı ya?
Aa! Kimsin birader sen?
Kimsin sen ya? Tam zamanında geldin. Ya yedi yıldır bu anı bekliyoruz.
Sen, sen. Sen daha dişisin, yürü. Üstünden gelemezsen anneni çağırırız. Gel.
Arkadaşım. Cihan. Tamam özür dile git Cihan. Özür dile git. Özür dilerim de.
Özür dilerim.
Rica ederim.
Bu.
Çıkarken arkadan kitle ama.
Evet git. Başka bir prodüksiyon gelsin. Otur sen bir daha evlenme teklifi. Kızın elinden tut, gezdir, camın önüne getir. Çaktırmadan sürpriz evlenme teklif edeceksin.
<laughs> Camlara bak ya. Bak şurayı gördün mü? Orada evlenmek mi? Böyle sürpriz olmaz ki camlar.
Evet arkadaşım. Tekrar kıza sarıl. At elini omzuna. At elini omzuna. Tam konuyu evlenmeye getiriyorsun. Başla.
Hakikaten senin yerinde olsam ben de aynı şekilde e, sinirlenirdim. Yani birisi beni hayatımı bu kadar sürüncemeye soksa...
Çığlık.
<laughs> Dur dur heyecanlanma. Sus kız. Eğer gerçekten...
Arif gel, tüpçüsün.
Eğer gerçekten sen de istiyorsan benimle... Bu, de, bu deminkinin abisi mi?
Sen kimsin ya?
Boy boy mu bunlar?
Geri zekalı. Dönüyorsun, karşında bir adam evin içinde.
Ben alıştım artık ev. Yol geçemem anasını satayım.
Hayır. Dön tekrar son kıza, sen de ister senden. Arif gel, tam o sırada sert vur ama omuzuna öyle bir vur ki çöksün. Evet üç, iki, bir buyurun.
Eğer senin için de bir sıkıntı olmayacaksa, benim kadar istiyorsan, eğer benimle, benimle evlenir misin?
Tüpçü diye bağır.
Kimsin birader sen? Seyirci arkanı dönme.
Arif ne bakıyorsun, tüpçü desene.
Tüpçü. Bence çok...
Gaz problemin mi var?
Hayır yavrum, tüpçü değil, tüpçü. Şimdi biz bence önce doğal yollarla bir deneyelim. Olmadı değil mi tüpçü? Çocuk için mi abi? Olabilir çünkü.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın?
Müdür.
Müdür ne yaptın?
Müdür.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür.
Müdür. Bir sorun olacak yalnız.